Bir derdim var artık tutamam içimde. Gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar?
Yörüngemdeki canım arkadaşım, başın mı döndü, ne oldu sana? Dur bir soluklan. Sil o gözyaşlarını, diğer gezegendeki arkadaşlar da ben de sana ne olduğunu merak ediyoruz. İyi misin?
Neden düşman, unuttuk hepsini, Nuh'un nefesini.
Üzülme canım arkadaşım, ben senin derdinin çaresini biliyorum.
Nedir benim derdimin çaresi?
Türkiye bahar mevsimine geçerken geçenlerde Finike sahilini ısıtmak için Antalya'ya yaklaştım. Sahilde bir grup öğrenci kuma bir şeyler yazmıştı.
Ne yazmışlar canım arkadaşım?
İyilikte yarışalım, sevgide buluşalım yazıyordu. Yazdıklarına anlam veremedim. Başladım yazıyı yazanları takip etmeye. Kulak verdim seslerine.
Ne söylüyorlardı, duyabildin mi seslerini?
Derdimiz dünya sorunları diyen gençler çözümü bulduklarını konuşuyorlardı. Çözüm, senin ilacın, iyilik.
İyilik mi? İyilik nedir?
Dünya tek bir ev, biz tek bir aileyiz. Kardeş gibi birbirimize kenetlenmeliyiz. Bir çatıda toplanırız, hepimiz biriz. Dünya biziz, biz hepimiz. Kötü hava veya iyi hava olsun, el ele verirsek her şey değişir. Dünya bizim evimiz, hep birlikte yaşarız. Dinle ve nazik ol, ruhun ve kalbinle. Sevgi fidanları dikelim, sevgiyle dolalım. Dünyamıza iyilik ekelim birlikte.